Bir sonraki hissemize hangi hissemiz arkadaşlar? Bera. Evet. Bera daha önce zaten kayıtlı olan hissemizdi. Bera Holding. Hemen check-up'ını hazırlayalım. Evet, hissenin fiyatı on on dört arkadaşlar. Ee, hisse geçen yıl yüzde elli iki oranında prim kaybı yaşamıştı biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında. Ee, Kasım'da güzel atak yapmıştı ama Aralık'ta <laughs> yine tekrar kırmızılar yaktı. İki günde yüzde dört civarında bir primi var arkadaşlar Bera'nın, Bera Holding'in. Ee, fena değil. Hissenin fiyatı dediğim gibi on on dört. yüz altmış yedi bin civarında bir para çıkışı var. Yani önemli bir para çıkışı değil. Ak yatırım toplamış. Ziraat, Vakıf, Kredi Suisse şeklinde devam ediyor bu bölge. iki yüz yetmiş üç bin lot civarında arkadaşlar. E, Ak yatırım da yani bir milyon lota yakın toplamış. Güzel. Ee, geçelim. Globali görüyoruz arkadaşlar. Satışta, Bank of satışta, A bir Kapital şeker şeklinde devam ediyor. Bank of bir ara sanki bu bölgedeydi arkadaşlar. Son on on beş günde demek ki satış yapmış. Tekrardan o bölgelerden almayı planlıyor olabilir arkadaşlar. Yani check-up böyle aman aman bir check-up değil ama hisse biliyorsunuz bu bölgelerde çok gitti geldi. Aşağı yukarı hareketler yaptı. P D'si bir otuz altı, F K'sı altı yetmiş sekiz. P D uygun, F K düşük arkadaşlar. Halka açıklığı yüzde elli beş seksen dört. Son çeyrek bilançosunda iki yüz kırk beş milyona yakın kar açıklamış Yıldız Pazar hissesi. <coughs> Pardon. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı on bir elli iki olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı on bir otuz yedi olacaktı. Şimdi şurada dokuz otuz iki bölgesi vardı. Buraya kadar düşmedi Allah'tan. Bu on bir otuzu kırdıktan sonra biliyorsunuz üstünde biraz fiyatlamıştı şu bölgelerde. Fakat işte şu on bir otuzun üstüne çıktıktan sonra bir en az bir iki hafta kadar bir fiyatlama yapması lazım. Ama şansına biliyorsunuz endekste de bir düşüş başlayınca ayın on yedisinde bu da e, ne yapmış oldu? Arkadaşlar aşağı doğru gelmiş oldu. <clears throat> ee, yine on bir otuz bölgesi şu anda hedef bizim için. Yani hala al konumuna geçmiş değil. Hala alım bölgesinde mi? Evet, hala alım bölgesinde buralar. dokuz otuz iki veya şu bölge neresi? dokuz altmış destekli takip edilebilir. Hala alım bölgesinde ortalamaları kendine doğru çekiyor gördüğünüz gibi. Ee, ve artık ve artık ve artık arkadaşlar yani buradan tekrar on bir otuzların üstüne attığında ya ben şu atı artık bekliyorum yani Bera'dan. Az önce örneğini gösterdiğim hissede olduğu gibi şuradaki gapleri kapatma adına da olsa yani şu hareketi bekliyorum. Yani bekleyenler, sabredenler bu tür hisselerde para kazanırlar arkadaşlar. Yeter ki biraz beklemek, beklemeyi bilmek lazım.
Diyelim. Yani böyle primlenmiş, yukarı doğru çıkmış, aşağı gelmiş, şu hareketi yapmış. Yani şu hisseyi hocam ben şunu şuradan alayım mı? Zaten buradan çok düşmüştü. Bak hareket de başlıyor. Evet yüzde beş on alırsın belki ama her gün elin yüreğinde yaşarsın tekrar aşağı inme riskine karşılık. Fakat bu artık öyle bir taban oluşturmuş ki bu bölgelere dokuz elli, dokuz altmış, dokuz otuz bölgelerine arkadaşlar yani ta artık buralarında çok altını beklemiyoruz tabiri caizse. En azından yukarı bir atak yapmadan beklemiyoruz diyelim. Yani yukarı bir atak yapar, hedefini doldurur arkadaşlar. İşte şurası neresi? İşte yirmi üç bölgesi baktığınız zaman yani umarım buralara kadar çıkar da. yirmi üç bölgesi yirmi iki bölgesine kadar gelir. Belki gepli gepli gelir. Bu aşağıda gap bırakır bu defada. Sonra da birileri hocam yirmi üçlerden ben bunu buradan alsam olur mu demeye başlar. Onu almaya başladığınız andan itibaren arkadaşlar böyle tak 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 bu defada aşağı gelir. Evet. Yani en mantıklısı alım bölgelerine uygun yerlerde alacaksın, para kazanacaksın. Acele etmeyeceksin, para kazanacaksın. Evet, bera ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.